Kuşeyri Risalesinde Nahşebi'ye ait bir sözde şöyle söyleniyor. Sufiyi hiçbir şey bulandırmaz. Aksine her şey onunla duru hale gelir. Evet, olaylar, insanlar bizi bulandırıyorlar. Bazı kişiler gelip bizdeki öfke duygusunu harekete geçiriyor. Bazıları kıskançlık duygusunu e, harekete geçiriyor. E, içimizdeki duyguları etrafımızdaki insanlar ve olaylar dilediği gibi e, harekete geçirip dalgalandırabiliyorlar. Fakat manevi bir terbiyeden geçen e, insanlar kendi duygularına e, hakim oldukları için, e, kalpleri nefislerine söz geçiren bir seviyeye geldikleri için e, onlardaki durum farklı oluyor. Başkaları tarafından bulandırılmayan, e, öfkelendirilmeyen, kıskandırılmayan kimseler haline e, geliyorlar. Dolayısıyla bizim yaşadığımız acılarda acıların bir payı olduğu gibi dış faktörlerin, bizi etkileyen insanların, başka kişilerin yorumlarının da bir etkisi oluyor. Bu manevi terbiye yolu sayesinde insanlar bu etki altına girmekten kurtulmuşlar ve kendi öz iklimini oluşturdukları için dış etkenlerden bunca etkilenmemenin yolunu öğrenmişler. Bu daha çok aslında insanların yorumlarını fazla baz almamak, önemli olan e, hakkın hatırı demek, e, Cenab-ı Allah'ın e, hadiselere yaklaşımından daha önemli bir şey olmadığını bilmek, e, insanları da burada e, çok yüksek bir mevkiye oturtmamak gibi e, bir yöntemle e, duygularımızın e, üzerindeki hakimiyetimizi arttırabiliriz. Sahabe-i kiramdan Ebu Derda Hazretleri e, şöyle e, söylemiş. Halkın hoşlanmadığı üç şey vardır ki ben onları severim. Fakirlik, hastalık ve ölüm. Rabbime kavuşmayı arzu ettiğimden ölümü, beni kibirden koruyup mütevazi yaptığı için fakirliği, günahlarıma kefaret olduğu için de hastalığı severim. Evet, fakirlik, hastalık ve ölüm e, hoşlanmadığımız e, işlerden. E, aslında istenmemesi gereken de e, hadiseler. Cenab-ı Allah'tan af istenir, afiyet istenir. E, fakat e, değil mi ki biz istemesek de e, gelip bizi bulabiliyor. Bunlarla karşılaştığımızda onları bir hüsnü tevil ederek, e, bize neler kazandırdığını düşünerek hareket edersek onlardaki bereketi görürüz. E, bu metne baktığımızda e, fakirlik gibi, ekonomik sıkıntılar gibi bir konunun madem e, mukadder ise, gelip çatmışsa e, bunun mütevazilik zemini için değerlendirilebileceğini e, anlıyoruz.
E, aynı zamanda hastalıklar, evet istenmez, e, meydana gelmemesi için gerekli tedbirler de alınır. Fakat e, bütün bunlara rağmen e, hastalıklar da e, insanı gelip bulabilir. Hastalıklardan ortaya çıkartacağımız kazancın da e, günahlara kefaret olması e, düşüncesi olunca e, onun içindeki güzelliği de görmek mümkün olabilir. Bununla birlikte ölüm, e, evet ölüm bizi sevdiklerimizden e, ayırıyor fakat daha çok sevdiğimize kavuşturuyor. Rabbime kavuşmayı arzu ettiğimden ölümü severim diyor. Demek ki olayların neticelerini düşündüğümüzde onlardaki güzellikler meydana çıkabiliyor. Bazı şeyler bizzat güzeldir, kendi başına güzeldir. Bazı şeyler de bir dolaylama yaptığımızda, üzerinde bir kritik ve yorum geliştirdiğimizde, hüsnü tevil yaptığımızda, neticeleri düşündüğümüzde ondaki güzellikler ortaya çıkar. Dolayısıyla ne yaşadığımızdan ziyade bu yaşadığımız şeyin bizi nereye taşıdığı, neye taşıdığını düşünürsek birçok sıkıntılı hadisenin aslında bize ikram ve ödül olarak geldiğini görürüz. O yüzden hak dostları bu acıları, musibetleri sevmişler. Onların kendilerine yaptığı gönül katkılarını bildiği için buradaki ifadeyle mesela kibirden koruması gibi, günahlardan koruması gibi yönlerini fark edip keşfettikleri için bu tür sıkıntıların olmayışını tereddütle karşılamışlar. Uzun süre başlarına bir sıkıntı gelmeyince bu konuda bir anormallik görmüşler. Musibetlerin, acıların getirdiği bereketlerden mahrum kaldığının düşüncesiyle bunu tefekküre açmışlar. Allah Allah, neden hiçbir şey gelip beni bulmuyor? Acaba defterden mi çıkarıldık? Gündemden mi düştük? Alakaya mı değmiyoruz? Şeklinde bazı yorumlar yapmışlardır. Onlar bu acıları birer mücevher olarak, birer elmas olarak görüp değerlendirmişlerdir. Abdülkadir Geylani Hazretleri Fütuhul Gayb eserinde reca ve havftan bahsederek şu tahlilleri yapıyor. Arif'in Rabbinden istediği her şey kabul olunmaz. Çünkü onun taleplerinin tamamının yerine getirilmesi onda recanın, yani ümidin havf, korku aleyhinde galip gelmesine ve dolayısıyla arifin manevi yolculuğunda zarar görmesine sebep olur. Oysa her hal ve makam için havf ve recanın dengede olması gerekir. Havf ve reca kuşun iki kanadı gibidir, tek kanatla uçulmaz. Evet, Cenab-ı Allah insanları ve cinleri kulluk için yaratmış.
Kulluğun ana dengelerinden birisi de korku ve ümit arasında bir duyguyla Cenab-ı Allah'a yaklaşmaktır. Hem korku hem ümidi içeren bir duyguyla kulluk yapabilmektir. E, fakat e, her şey istediğimiz gibi giderse, her istediğimiz olursa e, reca ağırlıklı gitmiş oluruz. E, bizde ümit hisleri galip gelir. Fakat havf hislerinden mahrum kalmış oluruz. Fakat her şey sürekli ters giderse de yer yer ümidimizi kaybederiz. Bu da bizim yolculuğumuza sekte vuran bir şey olur. Dolayısıyla e, Cenab-ı Allah'a doğru yapılan yolculuklarda en hızlı e, gitmelerin iki kanatlı olduğunu düşünürsek, yani havf ve recanın dengede olarak Cenab-ı Allah'a doğru yolculuğun daha nitelikli, daha hızlı olduğunu düşünürsek, havf tarafındaki yani üzüntü, korku, tehlike, risk, hastalık, musibet gibi e, olayların sebebiyet verdiği e, havf hislerinin de kulluğun bir boyutu olduğunu düşünürsek, onlar da büyük birer nimet olduğu anlaşılır. E, bu sebeple Abdülkadir Geylani Hazretleri e, her istediğimizin kabul olmayacağını, her talebimizin de yerine gelmeyeceğini, bunun sebeplerinden bir tanesinin de e, havf ve reca dengesinin muhafaza edilmesi olduğunu söylüyor. E, kulluk madem bir dengedir, e, bu dengenin e, bir yönde bozulması sağlıklı bir şey değildir. Dolayısıyla e, bu dengeyi sürdürebilmek, koruyabilmek havf ve recanın e, devamına bağlanmıştır. Bunlar zaten Cenab-ı Allah'ın celali ve cemali isimlerinin birer yansımasıdır. E, bir kişi sadece celali e, isimleri tanırsa yetersiz bir tanıma olur. Sadece cemali isimleri bilirse bu da eksik bir e, biliş olur. E, bu ikisini de tanıması için hem celal hem cemal tecellilerini tanıması için, yani e, marifetullah'ının kemale ermesi için e, bu iki faktörün de olması gerekir. Ümidin ve korkunun, havfın ve recanın bir arada birlikte, bazen yan yana iç içe, bazen de arka arkaya, e, bazen reca uzun sürer, bazen havf uzun sürer, e, bazen uzun süren bir havf, uzun sürecek olan bir recanın işareti olur ama Allah yolcuları bu iki kanattan birisinden bile vazgeçmek istemezler.